Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zonguldak ilimizin Devrek ilçesini gezmeye geldik arkadaşlar. Şu an Devrek meydandayız. Ee, Devrek yazımızın önündeyiz. Hemen Devrek yazımızın arkasında Devrek Belediye'miz var arkadaşlar. Hemen yan tarafında Devrek Kaymakamlığımız var. Akbank şubemiz var. Şu şekilde meydandayız arkadaşlar. Arkadaşlar Devrek ilçemizin nüfusu yaklaşık yirmi altı yirmi yedi bin kişiye sahip. Ee, ve arkadaşlar Devrek'imizin bastonu meşhur. Sizlerle beraber birazdan Devrek e, ilçemizin Bastoncular Çarşısı'na gideceğiz. Bugün Devrek'imizde pazar varmış merkezde. Pazarımıza uğrayacağız. Tarihi birkaç tane camimiz var. Onları gezeceğiz. Adalet Sarayı'nı göstereceğim. Ee, onun haricinde arkadaşlar birkaç tane de işlek caddemiz var Devrek'te. Onları gezeceğim. Hadi gelin hep beraber Devrek'i gezelim. Evet arkadaşlar, Devrek ilçemizin ilk durağı Bastoncular Çarşısı'na geldik. Hadi buyurun beraber Bastoncular Çarşısı'nı gezelim. Arkadaşlar Devrek bastonuyla meşhur bir ilçemiz. Zonguldak ne kadar kömür madeniyle meşhur olsa da Devrek ilçesi bastonuyla meşhur olan bir ilçemiz ve burada çok güzel çeşit çeşit bastonlar bulunmakta.
Şöyle bastonları görebilirsiniz. Vitrinde, tezgahta küçük bastonlar var. Minik bastonlar var. Hediyelik baston şeklinde kalemler var. Şuralarda mesela gördükleriniz hediyelik ee, kalem şeklinde olan bastonlar. Şunlar süs bastonlar. Normal kullanım amaçlı olan bastonlar. Şurada masa süsleri var. Yakından çekebiliriz şunu. Masa süsü şeklinde bastonlar var. Üzerinde yanlış görmüyorsam baykuşa benzeyen bir figür var. Burada tamamen ahşapla ilgili, e, oyma ile ilgili hediyelik eşya dükkanı var. Buradaki bastonlar farklı değil arkadaşlar. Tamamen el yapımı olan bastonlar. Şurada gördüğünüz üzere birçok figürlü şekilli bastonlar var. Video çekiyorum da baston alabilir miyim? Arkadaşlar burada takımlı bastonlar var. Şurada Beşiktaşlı şöyle gördüğünüz gibi bir baston var. Hemen yanında Trabzonsporlu bir baston var. Şurada gördüğünüz gibi çok güzel renklere sahip ve çok güzel figürlü yapılmış bir baston. Hemen yanında Galatasaraylı bir baston bulunmakta arkadaşlar. Ee, herhalde abimiz Fenerbahçe'yi sevmediği için <laughs> Fenerbahçe'nin bastonu yok. Şurada e, Tuğra ile ilgili bir baston var. Çok güzel bastonlar var. Bunların hepsi e, el işiyle yapılan bastonlar. Burada tekrardan arkadaşlar işte ahşapla ilgili hediyelik eşyalar var. Büyük büyük tesbihler var. Şurada besmele yazılı ahşaplar bulunmakta. Şurada epey bir fazla şekilde bastonla ilgili e, süs eşyaları ve hediyelik eşyalar bulunmakta arkadaşlar. Burada el yapımı tekrar bastonlar bulunmakta. Evet. Fenerbahçeli bastonumuz burada. Bunları hediyelik olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde şurada çok farklı figürlü bastonlar bulunmakta. Onları da size gösterelim.
Evet arkadaşlar, Bastoncular Çarşımızın sonuna geldik. Yaklaşık yedi sekiz tane dükkan bulunmakta burada. Ee, bütün buradaki abilerimiz, e, amcalarımız, arkadaşlarımız, herkes el işiyle burada yürütmekte. Ee, hepsinin emeğine sağlık. Bastoncular Çarşımızın e, vlogunu bitirdik. Hadi buyurun Devrek'in başka taraflarını gezmeye. Evet arkadaşlar, şu anki durağımız Devrek'in e, meydanında bulunan İbrahim Ağa Camii. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında yapılan tarihi bir camiyi e, görüyoruz karşımızda. Restorasyonuna başlanmış iki bin on yedi yılında, yaklaşık iki bin on sekiz yılında bitmesi planlanıyormuş. üç yüz altmış gün süreli bir sözleşme yapılmış ve üç yüz altmış gün süreli bir restorasyon çalışması olduğu söylendi. Ama e, tarihi dokular bulunduğu için bahçesinde, bu yüzden restorasyon çalışmaları tamamlanıp bir kısmı bir kısmı da durdurulmuş. Buyurun beraber tarihi dokularına bakalım neler. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz şekilde farklı taşlar var. Tabii bunlarla ilgili kimseden bir bilgi alamadık ama tarihi dokulardan dolayı restorasyon çalışmasının bir süredir durdurulduğu söylendi. İnşallah en kısa zamanda tamamlanıp güzel bir şekilde hizmet vermeye devam eder. Evet arkadaşlar, şimdi hadi buyurun Devrek'in başka bir yerini gezmeye.
Evet arkadaşlar, Devrek gezimizin bu kısmında e, Devrek Meydan'da bulunan pazarımıza geldik. Şimdi sizlerle beraber kısa bir şekilde pazarımızı gezelim. Şurada katlı otopark görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu Devrek'te Çaycuma'da e, bu şekilde katlı otoparklar var bu arada. Devrek'te bulunan katlı otoparkın e, etrafında pazar kuruluyor. Burada köylü pazarımız var. Merhaba teyze, kolay gelsin. Burada köy ürünleri satılıyor. Teyze kolay gelsin. Bu kısımda köy ürünleri satılıyor arkadaşlar. Şu ileri tarafta, yani bu sokakta e, kıyafet kısmı var. Bu kısımda balıkçılarımız var. Bu kısımda da arkadaşlar halden gelen ürünler satılıyor.
Kolay gelsin işin. Avlayacak galiba.
Pazarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar çok büyük bir pazar yok burada. Şimdi hadi gelin Devrek'imizin başka bir yerini gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de Devrek'in Adalet Sarayı'na geldik. Ee, az ilerisinde de şehir kabristanı var Adalet Sarayı'nın. Şimdi buradan oraya doğru beraber gidelim. Bu sefer arkadaşlar yürüyerek geziyorum Devrek'i. Zonguldak Gökçebey ilçesine yaptığımız gibi araç turu yapmıyorum. Orada amacım hızlı bir şekilde video çekip size hızlı bir şekilde birçok yeri tanıtmaktı. Ee, bu sefer de size yürüyerek tanıtmak istedim. Burada da şehir kabristanı var arkadaşlar. Kabristan çok büyük. Şuradan bakalım isterseniz. Arkadaşlar, e, kabristanda tarihi mezarlar da var. Şöyle aralarda görüyorsunuzdur belki videoda. E, birden fazla tarihi mezar da var. Kabristan çok büyük. İleriye doğru devam ediyor. Yukarıya doğru devam ediyor. Yamaçlara doğru. Çok karabalık. Ee, tahmin ediyorum ki bir tane kabristan olabilir. Şehir kabristanı çünkü diye geçiyor. Yani Devrek merkez için konuşuyorum, bir tane kabristan olabilir diye. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun arkadaşlar. Sizler de birer Fatiha hem kendi ölmüşleriniz için hem burada yatan ölmüşler için videoyu izlerken okursunuz inşallah. Hadi buyurun, şimdi Devrek'imizin geriye kalan kısmını gezmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Devrek'in Demirciler Çarşısı'nı gezeceğiz beraber. Bu şekilde e, ürünler bulunmakta. Şöyle güzel güzel şekil şekil sobalar var. Ee, çocukluğumuzdan hatırladığımız davul fırınlar mevcut. Şöyle güzel güzel semaverler mevcut. Çaydanlıklar var. Bu şekilde Demirciler Çarşısı'nda bu şekilde ürünler bulunmakta. Şurada şömineler var arkadaşlar. Video çekiyoruz abi. Sizi alıyoruz abi. Merak etmeyin. Burada çok güzel tavalar var. Burada kazanlar var. Kolay gelsin. Şurada çok güzel bakır e, ve daha farklı ürünlerden yapılmış çaydanlıklar mevcut. Tencereler var. Tavalar var. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar cezveler, fincanlar, tencereler, tabaklar mevcut. Evet arkadaşlar, Devrek'imizi bu şekilde gezdik. Devrek'imizin tabii ki daha gezilecek, görülecek birçok yeri var. Ee, Bakırcılar Çarşısı, Demirciler Çarşısı diye hitap ettiğimiz yer e, bir sokakla kalmıyor. Birkaç sokaktan ibaret. Ama hepsi birbirine benzer ürünleri satmakta. Elimden geldikçe Devrek'i size gezdirmeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah güzel bir video çekmişimdir. Keyifli izlersiniz. Ee, videomu beğenip yorum yapıp bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.